Evet, merhabalar arkadaşlar. Evet, Halil İbrahim kardeşimin diğer serasındayım. Az önce bir önceki videomda menekşe videolarını çektim arkadaşlar. Bakar mısınız? Birazcık düzenlemeye ihtiyacı var dedi kardeşim ama şöyle ben teker teker şöyle yakın çekim yapayım. Ve şöyle önce dikenler tacından başlayalım. O kadar güzel ki bunlar millilerimiz arkadaşlar. Bunlar ithal olanlar. Şöyle daha yakından göstereyim. Çok güzeller. Evet, biraz ceketim uzundu. Millilerin dikenine takıldım ben. Evet, bakar mısınız şu güzele ya? Maşallah. Çok güzeller. Harikalar. Ay ay maşallah maşallah. Nasıl büyümüş. Kardeşim çıkarmış bunu galiba, tekrardan dikecek. Çünkü bakım yapacağım dedi. Evet, tavşan kulağının o kırmızı tüylüsünden arkadaşlar. Çok güzel burada, harika da güzel, gerçekten bakıma ihtiyaçları var. Bakım yapacağım dedi sağ olsun kardeşim. İzin verdi, çek yok. Evet, burada kaktüsler var. Bayağı da büyümüşler. Fide haline getirilecekler ve dikilecekler arkadaşlar. Evet, burada benjaminler var. Şu koca kıza bakar mısınız? Harika da güzel çiçeği olmuş burada. Çok güzel çiçeği olmuş. Koca kızımızın. Evet, yine burada böyle harika da güzel. Ay Zübeyde, şu kaktüse bakar mısın Zübeyde?
Aa, sapsarı.
Evet, çok güzel. Evet, burada hoyalar var.
İlk defa görüyorum.
Burada da açimene saksıları var arkadaşlar. Rizonlarından galiba dikecek, çoğaltacak kardeşim. Bunların içi rizon dolu ve uykuya yatmış halleri. Evet, burada da aşılama yapılmış. Şurada kaktüsler, çok güzel kaktüsler var. Evet, harika. Şöyle geçelim annem. Benim biraz ceketimin ucu biraz uzun olunca biraz buradan da geçmesi zor oluyor. Şöyle göstereyim. Sukulentler, kaktüsler.
Az önce Halil kardeşime de dedim. Evet, Eslem Çiçekçilik Halil İbrahim Tülek'in serasındayız arkadaşlar. Burası bakıma ihtiyacı olan, bakım yapılan sera. Çiçeklere burada bakım yapıyormuş kardeşim. Abla pek çekilecek hani öyle ahım şahım videosu çiçek yok ama dedi. Sen yine de dedi istersen dedi, sen bilirsin çekersen de dedi. Burada bakım yapıyormuş arkadaşlar ve uykuya dinlenmeye yatan yerler bunlar. Çiçekler daha doğrusu. Bakım yapılan yer diyeyim. Yanlış konuşmayayım. Evet. Aşkın gözyaşı damlası. Şu güzellik de daha bir başka güzel. Evet, sardunyalar. Şöyle sardunyalar. Hemen kaktüslerin üzerine yapılmış aşılar. Evet, bundan bende de var arkadaşlar bu kaktüsten. Ve şuna bakar mısınız? Eteğime takılıyor. Bıcır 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 olmuş. Çok güzel olmuş. Evet, şurada leş kaktüsleri. Aloe veralar.
Gel bir şuna bak.
Burada hep kaktüs türleri. Ve burada da toprak. Gördüğünüz gibi toprağı kardeşim buraya şey yapmış, konumlandırmış, dökmüş. Burada karışım yapıyor. Karışımları da tekrardan dikim yapıyor. Çok güzel. Evet, burada. Ay bakar mısın anneciğim? Bak bak bak. Evet, kaktüsler, sukulentler. Şöyle dip kısımlarında mavi çiçeği var galiba. Şurada ben mavişin yapraklarına benzettim ama bilmiyorum ot mu. Zübeyde bakar mısın?
Yün bağlamış gibi.
<laughs> Çok güzel. Çok güzeller. Hepsi çok güzel. Hepsi birbirinden özel. Sakız sardunya. Milli ve kaktüsler genelde arkadaşlar çoğunlukta. Evet, burada yine böyle kaktüsler. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. Ve şurada hepsinin bakımları yapılacak. İnşallah kardeşim daha güzel yapar. Abla diyor menekşeler olan vaktimi alıyor diyor.
Tüm vaktimi menekşeler alıyor diyor. Bunlara vaktim kalmıyor diyor. Yakın olsam keşke kardeşim gelir sana yardımcı olurdum diyorum. Yine gelin abla diyor, sağ olsun. Evet, burada kalonşolar tomurcuk yapmışlar. Evet, şurada koca kızımız Rekxbegonya. Bakar mısınız bunun çiçeğine? Dökülüyor artık, vakti geçiyor artık arkadaşlar. Ve küçük küçük tomurcuklar da çıkartıyor. Evet, Rekxbegonya. Şurada kocaman full çiçeği var. Çok güzel kokar arkadaşlar bu açtığı zaman. Full çiçeği çok güzel kokar. Evet, şurada Japon gülü. Şurada yine begonya, begonvil arkadaşlar. Kalonşolar tam da kış çiçeği arkadaşlar. Tam kış mevsiminde açıyor ve kalonşolar kış aylarına harika güzel renkler katıyor ve dikenler tacı arkadaşlar. Dikenler tacı her mevsim açıyor. Gördüğünüz gibi çok da güzel burada. Standa koymuş kardeşim. Çok da güzel olmuşlar burada. İnşallah rengarenk açacaklar kış çiçekleri, kışımızı renklendirecekler. Evet, burada yine hemen çadırın, seranın kapısının yanında Rekxbegonya. Bakar mısınız şu güzelliğe, renklere bakar mısınız arkadaşlar? Harika güzel renkleri var. Şurada kırmızı milli var arkadaşlar. Kırmızı milli. Çok tatlı ya, çok tatlı maşallah. Bunun yaprağından da tutuyor arkadaşlar. Yaprağından kırıp ister suda köklendirin, ister direkt toprağa dikin. Oluyor. Evet arkadaşlar, bu arada Instagram hesabım ve TikTok hesabımdan takip edebilirsiniz. Ve hemen şöyle dışarıda göstereceğim çiçekler var. Onları da hemen size göstereyim ve videomuzu sonlandıralım. Evet, ismi koyun gözü denilen bir çiçek arkadaşlar. Turuncusu var ve beyazı var. Az sonra beyazını da göstereceğim size. Evet, bu turuncusuymuş. Böyle güllerin arasında harika böyle sarmaşık tür haline gelmiş ve böyle çok da güzel olmuş burada.
Çok güzel açmış. Her yeri almış, sarmaşık türü arkadaşlar. Evet, buradaki de beyaz arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Koyun gözü adının hakkını veriyor. Böyle kara kara gözleri. Evet arkadaşlar, en güzel terapi çiçek terapisi diyelim ve burada videomuzu sonlandıralım. Evet, like'larımızı unutmuyoruz. Bir çiçek, böcek, emoji de olsa eklerseniz çok sevinirim yorumlar kısmına. Merak ettiğiniz ne olursa olsun sorabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar kısmına ekleyin. Bilgim dahilinde mutlaka cevap veririm. Sağlıkla, sıhhatle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.